Merhaba arkadaşlar, Rasyonel T Y T Kimya Soru Bankası Ünite iki yani Atom ve Periyodik Sistem Ünitesi Check-up Test üç soru bir. Periyodik sistemde aynı grupta iyonlaşma enerjisinin azaldığı yönde. Şimdi iyonlaşma enerjisi yukarı doğru artıyordu arkadaşlar. O zaman azaldığı yön nedir? Aşağı doğru iyonlaşma enerjisi aynı grupta azalır. Niceliklerin değişimi demiş. Atom numarası aşağı doğru artar arkadaşlar. Atom hacmi aşağı doğru artar ama elektron ilgisi aşağı doğru azalır. O zaman artar artar azalır olacakmış. Doğru cevap A. İkinci soru. Yukarıda X atomunun X eksi iki ve X artı üç iyonlarına dönüşümü gösterilmiştir diyor. Bu olaylarda hangileri değişir? Arkadaşlar atom elektron alışverişi yaptığında kimyasal özelliği değişir. Elektron başına düşen çekim kuvveti de değişir. Alırsa elektron başına düşen çekim kuvveti azalır, verirse artar arkadaşlar. Çekirdeğin çekim kuvveti ise proton sayısıdır. O değişmez arkadaşlar. Ee, elektron alışverişinde doğru cevap B. Üçüncü soru. Yukarıda periyodik cetvelde yer alan X, Y, Z, T ve Q elementleriyle ilgili hangisi yanlıştır diyor. X bir ametaldir, hidrojen arkadaşlar. Y ve Z'nin değerlik elektron sayıları eşittir. Şimdi Y iki A'da değerlik elektron sayısı iki. Z de arkadaşlar helyum. Atom numarası iki olduğu için onun da değerlik elektron sayısı iki eşit. Z ve Q benzer kimyasal özellik gösterir aynı grupta. T eksi bir ile artı yedi arasındaki tüm değerlikleri alabilir diyor. T flor elementtir arkadaşlar. Flor elementi sadece eksi bir değerlik alır. O yüzden bu yanlış olacak. Atom hacmi en fazla olan Q'dur diyor. Arkadaşlar atom hacmi sola ve aşağı doğru artar. Ama önce periyoda bakacağız. Katmana yani daha aşağıdaki katmanda olduğu için atom hacmi en fazla olan Q'dur. Doğru cevap D. Dördüncü soru. Bikarbonat iyonunun toplam proton, nötron ve elektron sayısı hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor. Şimdi bikarbonat arkadaşlar şöyle, şöyle eksiği koydum. Proton, nötron, elektron. Bir hidrojen, bir karbon, üç tane oksijen var arkadaşlar. Önce protonu bulalım. Hidrojenin protonu bir, bakın. Karbonun protonu altı, oksijenin ise sekiz. O zaman bunun yirmi dört, otuz bir tane protonu varmış. Getirdim yerine yazdım. Nötronu da bulayım arkadaşlar. Bakın hidrojenin nötronu bir, karbonun yine altı, pardon hidrojenin nötronu sıfır, birden bir çıkardık. Karbonun altı, oksijenin sıfır. O zaman şey oksijenin sekiz.
O zaman arkadaşlar nötron sıfır artı altı artı üç çarpı sekiz, otuzda nötronu varmış bunun. Getirdim onu da yerine yazdım. O zaman bunun kütlesi nükleon sayısı altmış bir, elektron da otuz ikiymiş. Toplam proton otuz bir, toplam nötron otuz, toplam elektronsa otuz ikiymiş. Doğru cevap B. Beşinci soru. Argon on sekiz, potasyum on dokuz ve kalsiyum yirmi atomlarıyla ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi argon on sekiz, iki, sekiz, sekiz, üçüncü periyot sekiz A. Potasyum on dokuz, iki, sekiz, sekiz, bir, dördüncü periyot bir A ve argon, pardon, kalsiyum yirmi. Düzeltelim. Kalsiyum yirmi, iki, sekiz, sekiz, iki. Bu da dördüncü periyot iki A arkadaşlar. Bakın böyle bir sorularda arkadaşlar şöyle bir periyodik cetvel kesit oluşturursak işimize çok yarayabilir. Üçüncü periyot ve dördüncü periyottan elementlerimiz var. bir A ve iki A grupları var. Şurası bir A olsun. Şurası iki A olsun. Bir de sekiz A grubu var. Biraz uzatıyorum şöyle. O da sekiz A şurada. Şimdi argon üçüncü periyot sekiz A'daymış burada. Potasyum dördüncü periyot bir A'da. Kalsiyum da dördüncü periyot iki A'da. O zaman değerlik elektron sayısı grup numarasıydı en fazla olan argon. Katman sayıları potasyum ve kalsiyumun bir fazla argondan büyük. Ama potasyum ve kalsiyum da eşit. Atom hacmi sola ve aşağı doğru artıyordu arkadaşlar. En büyük olan potasyum. Birinci iyonlaşma enerjisi en fazla olan kalsiyumdur diyor. Arkadaşlar iyonlaşma enerjisi yukarı ve sağa doğru artar genellikle. O yüzden burada iyonlaşma enerjisi en fazla olan argondur. Bu yanlışmış. Kalsiyumun elektron verme eğilimi potasyumdan düşüktür. Şimdi elektron verme kimin özelliği? Metallerin özelliği. Yani en iyi metalik özellik gösteren elementi soruyor bizden. Yani o yüzden potasyumun e, eleme, elektron verme eğilimi yani metalik özelliği kalsiyumdan fazla. O yüzden de kalsiyumun elektron verme eğilimi daha düşük arkadaşlar. Doğru cevap D. Altıncı soru. Yukarıdaki proton sayısı nötron sayısında yer alan X, Y, Z, T atomları ile ilgili hangileri doğrudur diyor. X, Y, Z ve T arkadaşlar. X'in proton sayısı on bir, nötron da on bir. Y'nin protonu on iki, nötronu on bir. Z'nin protonu on iki, nötron on üç. T'nin on üç on üç.
O zaman arkadaşlar bu yirmi iki, bu yirmi üç, bu yirmi beş, bu da yirmi altı olacak. X ve Y'nin kimyasal özellikleri benzerdir diyor. Şimdi kimyasal özelliğin benzer olması için aynı grupta yer almaları lazım. X ve Y biri üçüncü periyot bir A'da, biri üçüncü periyot iki A'da olmaz. T'nin nükleon sayısı en fazladır. Yani kütle numarası T'nin gördüğünüz üzere en fazla. Y ve Z izotoptur diyor. Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Onlar da izotop. Doğru cevap D. Yedinci soru. X eksi iyonu üç elektron veriyormuş. Buna göre grafiklerinden hangileri doğrudur? Şimdi X eksi üç elektron verirse arkadaşlar X artı iki oluşur. O zaman çekirdek yükü asla değişmez. Tanecik hacmi elektron verdiği için azalır ve arkadaşlar eksi birden artı ikiye dönüşüyormuş iyon yükü. Elektron sayısı da ne oldu? Eksi birden artı ikiye gidince iyon yükü artınca elektron sayısı azalmış oldu. Bakın elektron sayısı azalıyor buraya doğru. Şöyle düşünün. İyon yükü de eksi birden artı ikiye gidiyor. Bu da doğruymuş arkadaşlar. Doğru cevap E. Sekizinci soru. Toplam tanecik sayısı yetmiş dokuz olan X artı üç iyonun elektron sayısı yirmi üçmüş. Şimdi X artı üç. Peki toplam tanecik sayısı ne demekti? Toplam tanecik sayısı arkadaşlar proton artı nötron altı artı elektrondu. O zaman bunun elektronu yirmi üç ise protonu yirmi altı. E toplam tanecik sayısı yetmiş dokuz ise yirmi üç, yirmi altı artı nötron değil mi? Protonla elektron topladık. Nötron da toplayınca yetmiş dokuz ediyormuş. O zaman nötron da bunun otuz oldu. Şöyle. X atomu ile ilgili diyor. Şimdi X atomu proton yirmi altı, nötronu otuz, kütle numarası elli altı, nötralde elektron da yirmi altı. O zaman nötron sayısı otuz, proton sayısı yirmi altı, nükleon sayısı ise arkadaşlar elli üç değil elli altı olacak. Doğru cevap B. Dokuzuncu soru. Rutherford atom modeli ile ilgili hangileri doğrudur diyor. Arkadaşlar Rutherford atom modelinde atom merkezinde çekirdek yer alıyor. Rutherford çekirdeği bulmuş. Atom içi dolu küredir. Dalton'un ifadesi arkadaşlar. Rutherford değil. Çekirdek etrafında dairesel yörüngelerde elektron bulunur da Bohr'un ifadesi yine Rutherford'un değil. Doğru cevap A. Onuncu soru. <clears throat> R, S ve Y atomlarından R ve S izotop, S ile Y izotommuş. Bakın yazıyorum. A, B arkadaşlar. C, D, E, F. Şimdi R ve S izotopmuş. İzotop ne demek? Proton sayıları aynı, nötron sayıları farklı. Yani bu ne demek? A ile C birbirine eşit ama B eksi A ile D eksi C birbirine eşit değil. S ve Y de izotonmuş arkadaşlar. O zaman izotonda proton, nötron sayıları aynı, proton sayıları farklı. Yani C ile E eşit değil ama D eksi C ile E eksi F birbirine eşitmiş. O zaman A C'ye eşit. Biz bu eşitliği bulduk zaten. B eksi A D eksi C'den farklı olacak ve D eksi C F eksi E ile aynı olacak arkadaşlar. Şurada ben yanlış yazmışım. Burası F eksi E olacak. Zaten F kütle numarası, E de proton sayısı. Bütün eşitlikler doğruymuş. Doğru cevap da E'ymiş arkadaşlar. on birinci soru. Atom numaraları sırasıyla ardışık X, Y element atomlarından X'in iyonlaşma enerjisi Y'nin iyonlaşma enerjisinden fazladır diyor. Şöyle atom numaraları ardışık ve aynı periyotta bulunuyorlarmış. Şöyle periyot çizdim. X ve Y şöyle ardışık bulunuyorlarmış. Şimdi X'in iyonlaşma enerjisi Y'den fazla diyor. Nasıl olabilir ki böyle bir durum? Bakın iki tane özel grubumuz vardı. iki A üç A'dan büyük ya da beş A altı A'dan büyük olacaktı. Bu, bu durumu sağlayan bir durum olması gerekiyor. Yani yoksa diğer elementlerde hep Y X'ten iyonlaşma enerjisi fazla olur. O zaman X burada iki A, Y üç A olur. X iki A, Y sekiz A. Olmaz arkadaşlar. sekiz A'nın iki A'dan fazla. X beş A, Y altı A bu da olabilir. Hangileri o gibi olabilir? Doğru cevap C. Bir soru çözümünün daha sonuna geldik arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımız da geliyor yolda. Kendinize iyi bakın.